Of, çok sıkıldım. Doktor, Roblox diye bir oyun varmış. Bir oyuna gireyim. Ama Roblox paralı oyun of. Neyse. Gizlice annemin kartından götürürüm. Küçük çocuklar gibi. Ben de haha. Üşeniyorum gitmeye. Neyse buradan çağıracağım. Anne bir kartını versene.
Tamam, veriyorum oyuna. Para yatırmayacaksın değil mi?
Hayır ver.
Elif oyuna para yatırıp girer.
Of grupa da kız ve ya erkek falan da gelmiyor.
Ne diyorsun kız mı ama? Ben seninle sevgiliyim.
Bir dakika bekleyin, grupa kız geliyor. Davet ediyorum.
Tamam zaten kız arkadaşım da olur.
Az önce grupa kız dot gelmesini istemiyordun, ne oldu şimdi?
Aha biri geldi.
Selam, ben yeni giriyorum Roblox'a. Robux nereden alınıyor?
Sesinden etkilenir. Kıza nasıl alınacağını anlatır.
Teşekkürler, avatar yapıp geliyorum.
Kız samimi geldi bana, çok güzel birine benziyor.
Bana da.
Kızdan hoşlanıyorsun galiba değil mi? Hihihihi.
Ne, ne tabii ki hayır.
Geldim, ot avatarım nasıl olmuş?
Herkes mükemmel söyler.
Neyse hadi face reveal yapalım.
Ben Ferit, yirmi yaşındayım, bu ben.
Yakışıklısın.
İyisin brom.
İyisin. Ben Sıla on dokuz yaşındayım bu ben.
Oha, benden daha güzelsin.
Güzelim benim.
İyisin.
Ben Elif, on dokuz yaşındayım, bu ben.
Oha bayılacağım.
Güzelim.
Güzeli mi?
Neyse iyisin. Sıra bende dört, ben Alex, yirmi yaşındayım, bu ben.
Yakışıklım.
Yakıyorsun brom.
İyisin. Neyse dört kişilik objete girelim mi?
Olur girelim.
Ben Ferit'ten hoşlanıyorum. Of, ne yapacağım? Kendisi bana da güzelim dedi. Kesin o da benden hoşlanıyor.